Sitrik asit E üç yüz otuz ile ilgili sıkça sorulan sorular. Sitrik asitin farklı gıda matrislerindeki davranış farklılıkları nelerdir? Su bazlı sistemlerde sitrik asit kolayca çözünür ve homojen dağılım gösterir. Yağ fazında çözünürlüğü bin gramda bir gram gibi çok düşüktür ve emülgatör gerektirir. Protein bazlı sistemlerde protein asit etkileşimi nedeniyle çökeltme riski vardır. Süt ürünlerinde kazein proteinleri ile etkileşerek jelleşmeye neden olabilir. Et ürünlerinde miyosin ve aktin proteinleri ile reaktiflik gösterir. Yağ su emülsiyonlarında su fazında lokalize olur ve yağ oksidasyonunu engeller. Şeker bazlı sistemlerde kristalizasyonu etkileyebilir ve dokusal değişikliklere yol açar. Bazı içeceklerde çözünürlüğü azalır ve tortulama riski artar. Tahıl bazlı ürünlerde nişasta ile etkileşim minimal düzeydedir. Meyve bazlı ürünlerde doğal asitlerle sinerjistik etki gösterir. Jelatin sistemlerinde jel gücünü etkileyebilir ve pH'a bağlı olarak sertlik değiştirir. Sitrik asit E üç yüz otuz ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.